Sürdürülebilirlik, sürdürülebilirlik,
Sürdürülebilirlik.
Sürdürülebilir hayat. Aa, bayağı zormuş.
Sürdürülebilirimsi.
sürdürülebilir.
Hiç komik olmaz. Sabanur Kıraç, Türkiye'nin önde gelen medya kuruluşlarında gazeteci ve köşe yazarı olarak çalıştı. Halen Posta Gazetesi'nde anne ve çocuk kategorisinde köşe yazıları yazıyor. Sahibi olduğu Anne Etkinlikleri markasıyla anne ve çocuklar için seminerler, festivaller ve etkinlikler düzenliyor. Sürdürülebilirimsi Hayat'a hoş geldiniz. Bugün yine Sabanur Kıraç bizimle ve biraz yaz davetlerinden bahsedeceğiz. Biraz mutfakta sürdürülebilirlikten bahsedeceğiz. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ya çok güzel şeyler yapıyorsun. Birazcık bize şunları anlatır mısın? Ya böyle bir şey mi var ya? Şu şıklığa bakar mısın?
Evet, birazcık hep çocuk etkinliklerinden bahsediyoruz. Biraz da anneyle, evle ilgili bir şeyler yaptım.
Evet, biraz dekoratif bize de böyle hani yarasın değil mi?
Aynen. Ve bunun sürdürülebilirliği nerede dersen yine bir şeyleri geri dönüşüm halinde kullandım.
Aynen. Yine bir şeylerden yaptın. Hı.
Ne kullandım? Bu Hip Devam Sütü'nün büyük kutusu. Burada bir gördüğünüz bir buz kutusu yaptım.
Şunların büyüğü.
Onun büyüğü aynen.
Tamam.
Bir buz kovası oldu hatta bu.
Bir dakika bakacağım buna şimdi.
Bak bakalım.
Çok güzel. Ya bayağı şık ya. Peki bunu yapmak zor mu?
Ters çevir. <laughs> Bunu yapmak hiç zor değil. Zaten bu gördüğün evayla kapladım.
Ha, Eva mı bu?
Üzerine aynen. Üzerine halatlar ve işte birazcık deniz kabuğu. Siz isterseniz inci koyun, isterseniz taş koyun, isterseniz hiçbir şey koymayın. Sadece halatlı. Bundan böyle söyle.
Ya bir şey söyleyeceğim. Gerçekten çok tatlı bir fikir ya.
Teşekkür ederim.
Çok bayıldım. Şunun farklı renkleri de olabilir.
Aynen. Tabii istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Ben sadece bu işte jüt halat iplere biraz kahverengi daha çok yakıştırdığım için yaptım.
Çok güzel olmuş. Gerçekten çok güzel.
Ama bu halatların beyazları var. Mesela beyaza lacivert ya da bunları isterseniz boyayabilirsiniz.
Ha.
İşte ne kadar çok çalışmak istiyorsanız, yormak istiyorsanız kendinizi.
Süper.
Bunlar şöyle de çıkıyor yani.
Ya o nasıl bir şey hakikaten ya? Ben böyle bir şey de görmedim daha önce bu arada.
Yapması da çok pratik. Normal şarap kadehi, su kadehi olarak ne kullandıysanız bu hazırladığım şeyi nasıl hazırladığımı da anlatayım. Böylece bunun daha önce yılbaşı temalısını da yapmıştım.
Bunun altında ne var?
Şimdi altında ne var? Yine Hip Kombiyotik, hatta şurada göstereyim size. Devam sütünün
Ya şaka.
kapağını kullandım. Yani etinden sütünden yararlandım kutunun, anlayacağım.
Ya gerçekten bir bölümde Didem Şenol bizdeydi. İşte ben de yemekte sürdürülebilir işte hani onu da katalım, onu da kullanalım, o da bitsin. O da dedi ki öyle değil. Yani balık aldın, onun kılçığına kadar nasıl değerlendirebilirsin? Yani burada da aynı mantık var şu anda.
Aynen, aynen.
Yani kutusunu kullandın, içini tükettin, dışını da kullandın, değerlendirdin.
Yani kutusunu kullandım, kapağını. Aynen. Bu kapağının üzerine Bu EVA kağıtı yapıştırıyorsunuz. O kağıdın üzerinden böyle bir çarpı atacaksınız ki içine rahat bir şekilde sokabilin.
Hı hı.
Sonra da etrafını üstünü istediğiniz gibi süslüyorsunuz. Aslında bunu mesela böyle daha taşlı bir şekilde yaptım. Bunu sadece şöyle.
Çok tatlı ya. Bunlara harfler de yapılabilir böyle hani davet ettiğin insanların isimlerinin baş harfini falan.
Aynen, aynen. Kendi şeylerinizi kullanabilirsiniz. Burada yine kutuları birleştirip aslında bir çatal, bıçak, kaşıklık seti. Aslında biz yaz davetlerinde biraz daha tembelleşiriz bilirsin.
Hı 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 hı.
Yani daha böyle açık büfe gibi ortaya koyalım herkes alsın gibi. Böyle masa düzeninde olmak istemez insanlar, hareketli olmak ister, ayakta olmak isterler.
Evet, evet. Ha, onu öyle koydun kendin alacak.
Evet, bunu bir masaya koy. İşte ortaya da hazırladığın, senin hazırladığın, bize yolladığın yemekleri koyalım mesela.
Hı. <laughs> Mesela.
Sen de bir işe yara. Yani hep ben çalışmayayım değil mi yani?
Doğru. Evet, biraz öyle oldu. Ben aktarıcı olarak burada varım yani.
Aynen. Ondan sonra hani herkes kendi tabağını, çatalını alabileceği şeyde, yani çatalları ortaya koymaktansa, ama eğer ki masa daveti yaptıysanız da böyle bir çatal, bıçak, kaşık kılıfı yaptım.
Çok güzel. Ay çok tatlı.
Yine çok basit, jüt kumaş, etrafına halatla çevirdim.
Bayıldım.
Burada sürülebilir hiçbir şey yok. <laughs> Yani burada sadece bu kumaşı şey yapıp buna dünya para vermek yerine evde kendim yaptım. Yani herhangi bir ürün kullanmadım.
Aynen. Böyle bir mesela şimdi yaz geliyor, hem yemek yaparken de ben böyle taze ot kullanmayı seviyorum. Tamam yani aromaları acayip farklı oluyor. Bir de çürüyor. Ot dediğin iki yudumunu kullanıyorsun genelde dolapta çürüyor.
Kesinlikle öyle.
Mesela şöyle bir ekme yapabiliriz değil mi?
Süper.
Mutfakta yine bir büyükle bir çöp kutusu yaptım.
Tabii çok iyi düşünmüşsün. Aynen ya, ama tabii onu biraz süsleyebilirdik. Mesela istersen sana <laughs> yapalım.
Yapalım mı? Hadi şunu, onu bana ver yapalım.
Al, yenisini şey yapacaksın ama şöyle yapayım.
Tamam. Şey var burada.
Ben sana önce bunu süsleyeyim.
Tamam.
Sen sonra ek. Hem nasıl süslediğimi görmüş olursun.
Ben de ekeyim. Bak ben de çalışıyorum. Bu bölümde çok çalışıyorum özellikle.
Çalış bakalım. Şunu söyle bana, yani sen başka, ben başka ne yaptığımdan bahsederim ama sen bize öneri ver, mutfakta nasıl, ne yapacağız?
Evet. Ben birkaç tane şey söyleyebilirim çok net.
Bunu hazırlarken ben.
Yani gıdalarla ilgili söyleyebilirim. Bunlar artık yavaş yavaş da paylaşılıyor, duyuluyor. Ben de buradan söyleyeyim.
Aha.
Bir kere her şeyi ben artık eskisine göre çok daha az azalmaya başladım. Şu yolculuğun bana öğrettiği şey.
Kesinlikle.
Yani bitince yenisini alırsın. Yani böyle alıp da kilolarca hiçbir şey almıyorum yani. Sonrasında mesela havuçlar yumuşuyor ya.
Aha.
Havuçları su dolu kavanozun içine koyuyorum veya kaplı, kapaklıya. Beklet, taş gibi oluyorlar biliyor musun?
Su, soğuk su şey normal. Ha.
Hiçbir içme suyu olsun çünkü içine çekiyor onu.
Yani böyle bu. Ha, okey.
Ama o pörsük havucu koy suyun içine, içme suyun içine. 2-3 saat sonra taş gibi sana taptaze havuç.
Çok iyi. Çok çok iyi.
Yeşillikleri öğreniyorum işte maydanoz, dereotu gibi şeyleri. Yine su dolu kavanozda buzdolabının içinde. O kadar uzun süre gidiyor ki anlatamam, çürümüyorlar.
Yeşillikleri, maydanozları su dolu kavanozun içerisinde. Benim en büyük sıkıntım o çünkü.
Aynen öyle. Şey uçlarından vazo gibi yani koyacaksın.
Aha. Aa, çok iyi, çok iyi.
İnanılmaz tatlı oldu. Benim olabilir mi bu?
Tabii ki olabilir.
Çok sevdim gerçekten.
<laughs>
O zaman ben şimdi buna biraz toprak koyuyorum.
Ben sana biraz toprakları da şey yapayım.
Biraz da ne ekeyim? Burada reyhan var, nane var, kekik var. Sanki reyhan mı eksem acaba? Şöyle koyuyorum.
Neyi daha çok kullanıyorsun? Kekik mi? Nane mi? Reyhan mı? İşine yarayacak bir şey.
En çok ziyan ettiğim şey bence reyhan. Reyhan ekiyorum. Şöyle. Tekrar bunun üzerine toprak ekliyorum ve suyu da dur şurada. Can suyu.
<laughs>
Süper. Şimdi bu kısa bir süre sonra artık mutfakta benim senden hatıra tatlı bir
Evet. Unutma ama arada sula. <laughs>
unutmam, unutmam. Ya bunları sulama sistemi de yaparız seninle. Çok basit bir şey yöntemi var.
Aa, yapalım, süper. Süper fikir.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Harikasın. Bu arada bizim sana çok minnoş bir sürprizimiz vardı. <laughs> İyi ki doğdun. Evet.
Ya, tüylerim diken diken oldu. Çok teşekkür ederim ya.
İyi ki doğdun bir tanem. Seni çok seviyorum.
Çok teşekkür ederim.
Nice mutlu yaşların olsun.
Ben de seni çok seviyorum. O zaman benim tutayım. Çok teşekkür ederim.
İyi ki doğdun. Seni seviyorum.
Çok çok teşekkür ederim. Ben de seni seviyorum.
Hadi şimdi programı kapatıp şunu yiyelim.
Hadi yiyelim. <laughs>
Çok teşekkürler. Tekrar gelirsin umarım.
Her zaman, ne zaman istersen.
Görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın.
Yorumlar yazın, yorum da.
Evet, başka izlemek istediğiniz şeyleri de söyleyin. Onları da çekeriz. Mutlaka takibi alın. Görüşmek üzere.